Doğum günü. Arkadaşlar merhaba. Biz sizden önce azıcık doğum günü hazırlandık. Kusura bakmayın arkadaki seslere. Hmm, hazırlandık. Çünkü çok acil geliyorlarmış. Hadi bakalım biz de giyineceğiz şimdi. Giyinelim, giyinelim, giyinelim. Giyinelim, giy bak. Ses yapma diyorum o kadar. Arkadaşlar ya. E biz vallahi hazırladık. Kusura bakmayın. Çok uzun sürdü zaten. Kızımızdan gizli giyineceğiz. Şimdi biz hediye almaya gideceğiz.
Bak.
Bak. Hediye almaya gideceğiz.
Ya ona mı diyorum, sineğe diyorum.
Ses çıkar. Ses çıkarma lan. Senin adını söyleyeceğim bu arada. Hadi in be. Arkadaşlar şimdi e, nasıl desem, biz burayı hazırladık. Ama daha kutlamayı hazırlamadık. Hazırlayalım.
Siktir git.
Bak.
Yemek hazırlayayım anacığım. Yo yo Mevlüt. Yemek hazırlayayım. Çocuklara sene. Makinem var benim. Domates rendeledim.
Evet, şimdi hazırlıyorum arkadaşlar. Evet. Yaptım. Şimdi çıkalım. Evde bu arada birileri var. Ama göstermiyoruz. Çık.
Arkadaşlar evde kimse yok olmadığını öğrendim. Ve eve geri gideceğim galiba. Ya da bizimki uyur çünkü dün gece sabaha karşı uyudu.
Babamın gözleri yıkıldı.
Hmm, nereye gitsem? Ben sanal gerçeklik alacaktım. Onu almayacağım artık. Markete gidelim. Belki birileriyle karşı. Deme ya. Karşılaşmak da var bu dünyada. Hmm, şimdi çocuklar hadi. Geliyoruz ya. Hadi bakalım. Arkadaşınıza çok güzel şeyler alın. Buradan almayacağım. Ben buradan alacağım. Ben buradan alacağım. Evet. Evet arkadaşlar, biz de geldiğimize göre şöyle oyuncak reyonuna doğru gidelim. Aa, seninle karşılaşacağımı bilmiyordum. Siz de mi bizimkine geliyorsunuz? Evet, hediye bakıyorduk. Aa, tamam o zaman biz de oyuncak yerine gidiyoruz. Hadi hadi. Şöyle. Anne onlar kim?
Ne diyorsun ana sen?
İşte doğum gününe gideceğimiz kızın anne ve babası. Tamam. Ne alabiliriz? Tablet alalım mı? Aa, evet, altına alalım. Hediye yaptırın. Hı, anne. Biz arkadaşlar çok istiyordu bunu ama ben almamıştım. Bunu. Ben de bir oyuncak alayım kızıma.
Evet. Kalk hadi kalk.
Bunlar ikisini ben iki hediye vereceğim çünkü takım.
Masaya.
Şöyle. Ben bir şey de alacağım. Böyle. Üç oluyor. Ama biz bir hediye aldık anne. Bir tane daha alalım o zaman. Hadi bakalım. Buradan bakalım az. Tamam.
Çok
Hmm. Bu kadar herhalde. Bir de kıza bizim televizyon oyunları alacağım. Çok seviyor. Ah. Tamam. Bugünlük bu kadar. Bay bay arkadaşlar.